Cengiz abi.
Ne var lan?
Acıyor.
İyi. Cici anan gelince sever okşar. Geçer. Ne oldu kız? Cici ananı duyunca çok mu mutlu oldun? Ha? Hemen yüzün güldü. Ama bak daha şimdiden 5 dakika geç kaldı. Vallahi çok umutlanma. Belki gelmez. Belki unutmuştur seni. Ha? Ha, geliyor. Alo. Ha, bir ihbarda bulunacaktım. Adapazarı yakınlarındayız. Evet. Lan.
Sakar teyze!
Turna.
Kıpırdama! Sen kimsin lan? Zeynep öğretmen nerede?
Ben bakıcısıyım, ben geldim.
Ya dur orada! Bak ben bakıcı makıcı tanımam kadın. Zeynep nerede?
Ya ben geldim diyorum işte, beni yolladılar, ne yap?
Ulan bir adım daha atarsan kızım.
Dur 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 dur, sakin ol, dur buradayım, tamam, tamam.
Tuzaktan korktu değil mi? Ama tuzak kurmaktan en iyi o anlar. Silahsız adamı vurdurmayı, sevgilisiyle bakıcısını öne atmaktan o anlar. Tuzağın Allah'ını kuracağım ulan.
Ya ne fark eder, ben geldim işte. Zeynep ya da ben, ne fark eder, bırak çocuğu.
Bin kız arabaya.
Bırak, ne olur, ben geldim işte. Bana bak.
Bak kıpırdamaz. Gebertirim seni.
Bana bak, o çocuğa bir zarar verirsen seni mahvederim. Öldürürüm adam seni. Öldürürüm seni. Turna, korkma.
Sakar teyze!
Korkma, korkma, korkma. Korkma yavrum, korkma kuzum. Dur, korkma, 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 korkma.
Gönül Hanım.
Kurtaramadım ben çocuğu.
Tamam, tamam, tamam. Hadi gidelim.
Ne söyleyeceğiz şimdi biz, nasıl?